Akşam olmuştu. Minik çocuk yumuşacık yatağına uzandı. Gözlerini kapattığında odanın içi sessizdi. Pencereden içeri ay ışığı süzülüyordu. Ay ışığı odanın içinde usulca dolaşıyordu. Çocuk derin bir nefes aldı ve tatlı bir rüyaya daldı. Bir anda kendini yemyeşil bir ormanda buldu. Ağaçlar ışıl ışıldı. Yapraklar fısıldaşıyor gibiydi. Bu sıradan bir orman değildi. Bu rüyaların ormanıydı. Çocuk etrafına şaşkınlıkla baktı. Ağaçlar çok büyüktü. Yollar birbirine benziyordu. Bir adım attı, sonra bir adım daha ama bir süre sonra durdu. Çünkü nereye gideceğini bilmiyordu. Kalbi biraz hızlı atmaya başladı. Ama korkmadı. Derin bir nefes aldı. "Merak etme," dedi kendi kendine. "Cesur olmalıyım." Tam o anda çalıların arasından minik bir ses geldi. "Merhaba," dedi sevimli bir ses. Çocuk dönüp baktı. Karşısında tüylü, minik, gülümseyen bir sincap vardı. Sincap kuyruğunu salladı. Gözleri parlıyordu. "Kayboldun mu?" diye sordu sincap. Çocuk gülümsedi. "Evet," dedi. "Ama artık yalnız değilim." Sincap çok sevindi. "Benimle gel," dedi. "Sana ormanı göstereyim." Ve o anda iki yeni dost yola çıktı. Ormanın içinde yürürken önlerine küçük bir tahta köprü çıktı. Köprü biraz sallanıyordu ama çok da korkutucu değildi. Sincap durdu. "Cesaret küçük adımlarla başlar," dedi. Çocuk gülümsedi. Bir adım attı. Sonra bir adım daha. Birlikte köprüyü geçtiler. Köprünün sonunda sincap sevinçle zıpladı. "Kayıp fındığımı bulduk," dedi. Çocuk yardım ettiği için çok mutlu oldu. Kalbi sıcacık olmuştu. Sincap çocuğa baktı. "Gerçek cesaret korkmamak değil," dedi. "Dostlarınla birlikte yürümektir." Orman yavaş yavaş ışıldadı. Rüzgar tatlı tatlı esti. Çocuk gözlerini kapattı. Ve bir anda yatağında uyandı. Gülümsedi. Kalbi huzur doluydu. Çünkü artık biliyordu. Cesaret dostlukla daha güçlüydü. Tatlı rüyalarla yeniden uykuya daldı.